Hocam, sırama gene ot koymuş Güdük Necmi.
Ne olmuş?
Bana şey demek istiyor.
Ne demek istiyor?
İnek demek istiyor hocam.
İnek Şaban değil mi senin adın? Susun! Yoklama yaptın mı?
Yaptım efendim.
Bana tek tek saydırma şimdi. Ferit burada mı Ferit?
Buradayım hocam.
İyi. Sen buradaysan bütün sınıf burada demektir. Söyle bakayım, geçen ders nerede kalmıştık?
Geçen derste yoktum ki hocam.
Hangi derste varsın ki? Kim biliyor geçen derste anlattıklarımı?
Söylesene lan hadi.
Memeli hayvanları anlatmıştınız hocam.
Aferin oğlum, otur. Şu sınıfta senden başka ders dinleyen yok. Ne demiştik? Memeli hayvanlar karada, denizde, havada yaşarlar bir. Hepsi de akciğerleriyle solunum yaparlar iki.
Tüh be, yazılı yapar diye kopya hazırlamıştım, ders anlatıyor.
İki. Memelilerin çenelerinde dişleri vardır üç. Yavrularını sütle beslerler dört. Memelilerin bazıları etle, bazıları da otla beslenirler.
Senin gibi.
<laughs> Sen Necmi kalk bakalım.
Buyurun hocam.
Ne anlatıyordum ben?
Memelileri anlatıyordunuz hocam.
Söyle bakalım, kaça ayrılır memeliler?
Üçe ayrılır. Dik memeliler, buruşuk memeliler, sarkık memeliler.
O da alakası. Sen söyle bakayım Ferit. Hadi.
Efendim, memeliler, iri memeliler, küçük memeliler olmak üzere ikiye ayrılır.
Otur. Sen söyle.
Ben mi hocam?
Evet sen.
Efendim, memeliler sütyenliler ve sütyensizler olmak üzere ikiye ayrılırlar.
Otur, gösteririm ben sana sütyenle sütyensizi. Şaban sen söyle, niyle beslenir memeliler? Niyle beslenirler?
Ağızlarıyla beslenirler efendim.
Onu sormadık, ne yerler?
Ne bulurlarsa onu yerler. Çok pis boğaz olurlar malum ya. Et yerler.
Başka?
Sebze yerler hocam.
Bana bak, kızdırma kafamı.
Ot de.
Ot yerler. Bunun gibileri de bok yerler.
Ne var, ne gülüyorsunuz, ne var gülecek bunda?
Ulan ben size göstermezsem.
Sen gene orada bir numaralar çeviriyorsun. Ferit, uçan memelilere bir örnek ver.
Uçan memeli, hostes.
Çocuklar, benim vahşi cazibeme hiçbir kız dayanamıyor.
Ben çıldırtmam. Asla kopya çekemezsiniz, asla!
Oh, eti de çok sert. <laughs>
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ne yapıyorsunuz koca eşekler?
Hababam sınıfı 26 mevcuduyla görüşünüz hazırdır komutanım. Hayret! Bu sefer neye patladı ben de anlayamadım.
Ben de anlamadım.
Atlayış stilime dikkat edin!
Paşa Nuri geliyor.
Dikkat!
Elini ayağını öpeyim abim bey. Beni evlatlarımdan ayırma. Ben onlarsız yapamam.